Sizce Türkiye'de bir karışıklık nasıl çıkabilir?
Geçen günler Sayın Bahçeli söyledi ama yani öyle bir söyledi geçti. Ben ne amaçla yaptığını bilmiyorum aslında. Çok aklı başında bir insan. Eğer hapishanelerde PKK ve FETÖ'nün ayaklanmasından çekiniyorlarsa FETÖ'yü ve PKK'yı ayırmaları lazım. Yani hapishanelerini ayır. Mesela bura FETÖ hapishanesi, bura PKK ve bunlar da normal adi suçlular diye ayrılması lazım. Yani sıradan suçlularla karıştırmamak lazım. Aynı koğuşa konmamaları gerekiyor. Bunlar ayaklanır mı? Ayaklanırlarsa ayaklarını kırarız. Yani en fazla yarım saatimizi alır söyleyeyim. Ayaklarını kırarız. Devlete ve Türk milletine karşı adam ayaklanacak. Yani olay yerinde konu biter. Yani olay yerinde konu biter. Yarım saat sürmez. Yani umarım böyle bir densizlik, dangalaklık hiç kimse yapmaz. Ne cesaret ya. Türk devletine, Türk milletine karşı ayaklanma. Zaten cezası askeri kanunda açık belli. Bir tane cezası vardır. Mecelle açısından baksan, Osmanlı mecellesi, şer'i hukuka göre baksan tek bir tane cezası var. Yani sakın öyle bir dangalaklık yapmaya kalkmasınlar özetle. Yani samimi söylüyorum, yarım saat sürmez. Yani kahredici bir cevap alırlar. Aklarını başlarına alsınlar. Ama tabii gerekli tedbirleri de alalım. İşte bir tabur asker bulunabilir böyle hapishanelerde. Hem karakol gibi olur, iyi de olur. Ne olur ne olmaz. Değil mi? Binanın bir kısmını asker kullansın. Gayet makul. Askere de otomatik silah dağıtılsın. Ya zaten böyle dangalak yapmalı, deli olmalı lazım yani. Yani kimse böyle bir şey yapamaz yani. Yani sıfır numara ahmak olması lazım bir adamın. Zaten el altındasın, biri ahmak yani. Kudurmak neyine senin? FETÖ ve PKK için söylüyorum. Yani sakın öyle bir manyaklık yapmaya kalkmasınlar. Konu orada biter söyleyeyim. Densizlik istemiyoruz. Ama bunu açıklığa kavuşması lazım Sayın Bahçeli'nin.
Ortada bıraktı biraz. Yani hükümet de ortada bırakıyor. Yani varsa böyle bir tehlike süratle gerekli tedbir alınır. Ayırdım öyle hapishane. Hapishane yetersiz. Gayet kolay. Gayet kolay. Bomboş devlet tesisleri var yapılmış. Depolar var. Boş. Yani boş iş yerleri var. Anında hapishaneye çevrilir. Yani bir haftasını almaz hükümet, devlet. Bir haftada. Parmaklık takılacak o kadar. Yani karyola, somya getirilecek o kadar. Gayet kolay. Dolayısıyla böyle bir konu olmaz. Benim yakışıklımı bir daha dinleyeyim ben.
Sizce Türkiye'de bir karışıklık nasıl çıkabilir?
Komünistleri fikren çok ezdik. Onların gücü kalmadı. Yani komünistler ayaklanma çıkaracak bir irade ve azme artık sahip değiller. Çünkü ruhlarını aldık. Darwinizmi yok edince bütün şevkleri gitti yani eski heyecanları falan gitti. Fakat PKK'nın öyle bir şevki var tabii yani. Bayağı da gözü kara adamlar. Fakat sokakta böyle sokak ayaklanmasına falan pek girmek istemezler. Özellikle büyük şehirlerde falan. Yani o felaketlerine neden olur. Belli yani onun ne neticesi belli. Türk milletinin bir bam noktası vardır. Yani onu aştım mı yani biz de durduramayız artık. Yani son noktaya kadar gider millet. Dolayısıyla kaçacak delik ararlar. Öyle bir densizlik yapacaklarını tahmin etmiyorum. FETÖ ödlektir FETÖ'cüler. Acayip ödlektirler <laughs> ben biliyorum. Ancak işte kalleşlik yapacak. Havadan vuracak. İşte tanktan vuracak, ezecek. O yani öyle göğüs göğüse öyle bir şey yanaşmaz onlar. Onlar da öyle bir akıl almaz ödlekler yani. Fakat şeyi o dediği de olabilir. Yani hapishanede adam ayaklanma çıkartır, şamatı çıkar, camın çerçevesini kırıp sokağa dağılma ihtimalleri olabilir. Yani kapılarını falan kırar, sokaklara dağılabilirler. Yani bu da tabii sokaklardan adam toplamamız demektir. Ama yani toplamanın şekli de ayrı tabii. İyi bir şey olmaz onlar için. Yani her ülkede iyi bir şey olmaz. Zaten çıkamazlar. Hapishaneden çıkamazlar. Yani olay orada biter. Yani sonuçlanır. O çıkmalarda bir konu olmaz. Ama çok basit tedbir varken tedbirin alınmaması da olmaz. Derhal tedbir alalım. Cezaevlerin bitişine askeri tabur yerleştirelim. Otomatik silahlı, hazır taburlar. Hem karakol hükmünde olur. Efendim, hem de iyi olur yani.
Cezaevler açısından değil, işte dışarıdan bir saldırıdan korkuyorsa o da şey yapar. Çünkü FETÖ'cüler ödü kopuyor bir gün. Hepsini böyle sıradan efendim sopadan geçirirler falan diye diyelim. Korkuyorlar işin doğrusu. İşte asker olursa daha rahat ederler psikolojik olarak.